De tembel. Aylardır çalmıyoruz, okumuyoruz. Bir şarkı daha seçtim. Hicaz Uzzal makamı. Yine söz müzik bana ait. Okumak isterim şiirini çünkü şarkının içerisinde bazen anlaşılamayabiliyor. Bunu nazari derslerde de hep arkadaşlarımla paylaşırım, koro arkadaşlarımla. Yani bir eseri deşifre edeceğimiz zaman önce güftenin ne anlatmak istediğini anlamamız lazım ki biz o eseri hakkını vererek okuyalım. Yani önce söz yazarının duygusunu anlamamız gerektiğine inanıyorum. Çünkü bazen okurken kelimeler kayboluyor ve duygu bana göre kaybına uğruyor. O yüzden hele bir de yeni eserse mutlaka şiirinin okunması gerektiğini düşünüyorum. Nadide bir çiçektin, soldun hoyrat ellerde. Sen en güzel gerçektin, yalan oldun dillerde. Bir gülüşün yakardı, tacı tahtı yıkardı. Gören dönüp bakardı, serap oldun çöllerde. Yitip gitti gençliğin, hayal oldu tüm mazi. Sen deryaydın, denizdin, damla oldun göllerde.
Harika.
9-8 yapmaya çalıştığım bir akordum atmasın diye dualar ediyorum <laughs> içimden. Nadide bir çiçektin, soldun hoyrat ellerde. Nadide bir çiçektin, soldun hoyrat ellerde. Sen en güzel gerçektin, yalan oldun dillerde. Sen en güzel gerçektin, yalan oldun dillerde. Bir gülüşün Yakardı, tacı tahtı yıkardı. Bir gülüşün yakardı, tacı tahtı yıkardı. Gören dönüp bakardı, serap oldun çöllerde. Gören dönüp bakardı, serap oldun çöllerde. Yitip gitti gençliğin, hayal oldu tüm mazin. Yitip gitti gençliğin, hayal oldu tüm mazin. Sen deryaydın denizdin, damla oldun göllerde. Sen deryaydın denizdin, damla oldun göllerde. Bir gülüşün yakardı, tacı tahtı yıkardı. Bir gülüşün yakardı, tacı tahtı yıkardı. Gören dönüp bakardı, serap oldun çöllerde. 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 Bu kadar.
Teşekkürler.